Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle size yeni bir içeriklerle tekrar karşınızdayım. Safemoon Cash ile alakalı yeni bir video hazırlamış bulunmaktayım. SafeMoon Cash'i hem kendi swap'ından hem de poocoin üzerinden nasıl alınır bununla ilgili bir rehber içerikli video hazırladım. Öncelikle safemoon Cash Swap'tan nasıl alırız onu göstereceğiz. DApps kısmına girelim, tarayıcı kısmına safemoon Cash yazıyoruz ve arattığımız zaman web sitesi çıkacak arkadaşlar karşımıza. Buradan web sitesine giriş yapıyoruz ve karşımıza swap ile ilgili bir menü çıkacak ve oradan da swap bölümüne geçiş yapacağız arkadaşlar. S M C swap diyoruz gördüğünüz gibi ve buradan direkt bağlan seçeneği çıktı ve bağlan diyoruz. Ee, şimdi öncelikle Ethereum olduğu için bağlanmadı. Şimdi tekrardan Smart Chain'i çevirdiğimizde tekrardan bağlan diyoruz ve gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar. Şimdi alacağınız adedi giriyorsunuz. İşte ne kadarsa artık, e, şunu şu kadar yapalım. Gördüğünüz gibi bu kadar adetlik bir şey alacaksınız ve bunu şuradan ayarlardan arkadaşlar toleransımızı beş yapalım. Toleransımızı beş yapıyoruz ve swap işlemini onayla diyoruz arkadaşlar. Ve bize doğru olup olmadığını ve şuradan bir yükseltelim, öncelikle fiyatı güncellenmiş. Confirm yani doğrula swap'ı diyoruz. Bize buradan işlem ücretini ödeyeceğimiz bir ekran çıkıyor karşımıza. Onaylıyoruz ve gördüğünüz üzere işlemimiz onaylanmış bulunmakta ve bekliyoruz arkadaşlar e, cüzdanımıza yansıması için. Aynı şekilde satış işlemini de göstereceğim size. Gördüğünüz gibi bildirim geldi. Şimdi buradan tam tersi diyoruz. Max diyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle buradan approve dememiz lazım. Çünkü ilk defa satış işlemini yapacağız swap üzerinden. Ve buradan onaylama işlemini yapıyoruz. Approve onaylandıktan sonra swap aktif olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi approve onaylandı. Şunu maksimum diyorum. Swap diyoruz. Confirm swap diyoruz. Ve tekrar işlem ücretini ödüyoruz. Ve onayla dedikten sonra arkadaşlar bunu close dedikten sonra e, işlemimiz onaylanmış olacak. Ve gördüğünüz gibi SafeMoon Cash'imizde kendi swap'ından satım işlemini yapmış bulunmaktayız. Şimdi isterseniz SafeMoon Cash'i poocoin üzerinden nasıl alırız buna geçelim. Şimdi size poocoin app üzerinden safemoon Cash nasıl alınır, nasıl satılır bunu göstereceğim. poocoin app giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle burada Smart Chain'in bağlı olduğuna emin olun. Ethereum ise cüzdanınız bağlanmaz. Connect diyerekten to Wallet diyoruz ve bağlanma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra karşımıza çıkan ekrana birleşik bir şekilde safemoon Cash yazıyoruz.
Karşımıza SafeMoon Cash'in kendisi çıkıyor. Ve buradan trade kısmına gelip burası yüzde beş ayarlı olduğunu emin olun. Alış işlemini sıfır bir adet yapıp swap'ı onayla diyebilirsiniz. Ancak ben e, alışı bir önceki videolarımda çektim. Satış videosunu çekeceğim bu sefer. E, gördüğünüz gibi elimdeki miktarın maksimumunu seçiyoruz ve swap diyoruz aynı şekilde. Karşımıza işlem geçmişini gösteren bir sayfa açılacak. Bunu da onayla diyoruz. elli centlik bir işlem ücretini ödüyoruz. Ondan sonra elimizdeki safemoon cash adetinin azalmasını ve gördüğünüz gibi de B N B aktarılmasını izlemiş olduk sizinle beraber. Şu anda tamamını satmış bulunmaktayız. Buradan da çıkıp teyit edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, gelen miktarını görüyorsunuz. Daha doğrusu satılan miktarı görüyorsunuz. Bu kadar da arkadaşlar kısaca videomuz. Safemoon Cash nasıl, e, poocoin üzerinden alınır ve satılır, bunun videosunu göstermek istemiştim. Sağlıcakla kalın.